Merhaba arkadaşlar, Canım Anne YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomda çok güzel bir e, örgü modeli, iki şiş örgü modeli anlatımı yapmaya çalışacağım. Bu şekilde ister kenar lastik modellerinde kullanabileceğiniz, isterseniz normal örgü modeli olarak bütün örgünün geneline uygulayabileceğiniz hoş bir model. Hem bu tarafı hem bu tarafı kullanabileceğiniz şekilde gayet düzgün, muntazam ve kullanışlı bir model arkadaşlar. Şu şekilde tekrar önünü arkasını gösterdikten sonra modelimizin anlatımına geçelim. Ben şöyle bir bebe ipi ve üç buçuk numara şiş kullanacağım. Yapacağınız örgüye uyarlayarak istediğiniz malzemelerle modelimizi uygulayabilirsiniz. Modelimizin başlangıcından itibaren bütün örülümü aynı şekilde. Ee, başlangıç ilmeklerimizi istediğimiz sayıda attıktan sonra, ki buradaki detay tamamen size bağlı. Ee, istediğiniz şekilde başlangıç yapabilirsiniz. İster tek şişle, ister tığ ile, isterseniz iki şişin üzerine e, ipi ikiye katlayarak, yani farklı başlangıç teknikleri var. E, bu şekilde yapabilirsiniz. Eğer yeni arkadaşlar hani bilemiyoruz başlanması nasıl olacak falan derseniz de yorumlara yazarsanız ben size link bırakırım. Farklı farklı işinize gelen, hoşunuza giden, elinize kolay gelecek modeli seçerek başlayabilirsiniz. Tekniği seçerek. Bu şekilde şimdi e, ilk ilmeklerimizi attıktan sonra da hemen bu şekilde başlıyoruz. Onu belirteyim. Her örüşte şu ilk ilmeğimi örmüyorum her sıranın başında. Modelimizin ön yüzü burası. Düz örüyorum. Bütün ilmekleri düz alıyoruz arkadaşlar. İlmeğin arasından geçirdim, çıkardım. Geçirdim, çıkardım. Bu şekilde bütün ilmekleri sıranın sonuna kadar düz örüyoruz ön yüzde. Kesinlikle çok kolay bir model. Çok da kullanışlı, iki taraflı olması ekstra bir e, durum bizim için. Artı bir durum. Şal gibi, battaniye gibi örgülerde çift taraflı kullanılabilecek, atkıda özellikle gayet güzel durabilecek bir model. Onun dışında atkı bere takımlarında, çocuk örgülerinde, her türlü örgüde gayet hoş görünecek bir model. Sıranın sonuna kadar geldim. Bütün ilmeklerimi ördüm. Örgümü çevirdim. Sıra başında ilmeğimi sadece şişime takıyorum. Örmüyorum arkadaşlar. Kenar detayı size kalmış. Ne şekilde bir e, kenar detayı yaparsanız ona uygun vaziyette örebilirsiniz. Ben bu yani bu örgüde bu şekilde uyarladım. Ee, örgünün sonunda ördüm. En başında sadece şişime taktım tek ilmeği. Şimdi burada modelimizin sol tarafında İlk ilmeği alırken sağ tarafında başlangıcında, çok pardon, arka yüzünde e, ilk ilmeği taktıktan sonra hemen yanındaki ördüğümüz ilk ilmeği ters alıyoruz. Muhakkak tersle başlıyoruz. Buna dikkat ediyoruz. Sonrasındaki ilmeğimi düz alıyorum. Bir sonrakini ters alıyorum. Sıradakini düz, bir sonrakini ters. Bu sıra ters, düz, ters, düz şeklinde ilerleyecek ve bu şekilde tamamlayacağız. Sıranın sonuna kadar bir ters, bir düz olarak örüyoruz ve sıramızı tamamlamış olduk. Hemen çevirdim. İlk ilmeğimi yine şişime taktım, bıraktım. Sonrasında bütün ilmeklerimi düz öreceğim. Bu şekilde sıranın sonuna kadar bütün ilmekler düz. Ön yüzümüz bu şekilde. Arka yüzden de biraz önce yaptığım gibi ters ilmekle başlayarak, ters ilmek muhakkak. Ben ters ile başladığım için o şekilde. Eğer siz en başta örgüyü başladığınızda modeli koyarken o ilk ilmeğimizi düz alarak başlarsanız her daim düz olarak başlatacaksınız. Eğer ters başlarsanız benim gibi her daim ters olarak devam edeceksiniz. Ben ters başladım. Burada bakın tekrar hemen ters aldım, sonra düz, sonra ters, sonra düz, sonra ters, sonra düz. Bu şekilde ilerleteceğim arkadaşlar. Modelimiz bu kadar. Sürekli aynı şekilde ilerleyecek ve uygulamak istediğimiz örgüye kolaylıkla uygulayabileceğimiz, örümü gayet keyifli, yapması da basit, yeni arkadaşlar için de kolay uygulanabilecek bir model. İnşallah sizlere de faydalı bir model olur. Bu şekilde yapacaklara kolay gelsin diyorum. Eğer ki kanalımıza abone değilseniz abone olarak bizlere destek olursanız çok seviniriz. Şöyle farklı bir renkte de gösterip videomu öyle sonlandırmak istiyorum. Bakın şu şekilde daha kalın bir ipte bu şekilde kendini gösteriyor modelimiz. Burası ön yüzü.
Şurası da modelimizin arka yüzü. İlmeklerimi çıkarmamaya gayret ederek bu şekilde boyutlu gayet güzel bir model arkadaşlar. Farklı kalınlıkla, e, kalınlıktaki iplerle ve farklı renklerle değişik görüntüler ortaya çıkabiliyor. Şu şekilde bunu da buraya koyayım. Videomuzu beğenip paylaşarak ve yorumlarınızla destek olursanız çok seviniriz arkadaşlar. Yapacaklara kolay gelsin. Bundan sonraki videolarımızda görüşmek ümidiyle. Hepiniz hoşça kalın.